Sevgili takipçilerim, herkese merhaba. Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir video paylaşacağım. Hep yemek, pasta, börek, çörek olmasın. Sizler de sıkıldınız, ben de sıkıldım. Bugün bizim akrabaların evlerinde asma ağacı var arkadaşlar. Oraya geldim. Asmadan biraz yaprak toplayacağım sarma sarmak için. Şöyle yapraklarıma, şuradaki yaprakları şöyle alacağım. Yaprakların tazeliğine, güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bunları sarıp dondurucuya koyacağım. Şunlara da biz ışkın deriz. Şunları da şöyle ışkın. Bunlar da yaprak salamura koyduğumuz zaman bunu da içerisine koyarız. Şöyle şimdi düzeltmeden rastgele topluyorum. Sevgili takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Bunu Sungurlu'dayım arkadaşlar. Eşimin memleketindeyim. Oradan size bolca sevgi selamlarımı yolluyorum. Tatil amaçlı geldim buraya. Gerçi burada da evimiz var ama gelip 15-20 gün kalıyorum. Arkadaşlarımı, akrabaları ziyaret edip gidiyoruz. Bu arada da böyle kışlık şeylerimi yapıyorum. Yazlık şeylerimi yapıyorum. Şöyle yaprakların tazeliğine bakar mısınız? Biraz da çatının üzerinde var orada. Orada da bizim gelin topluyor. O da bana. Zübeyde, bakalım topladığın yapraklara. <laughs> Şimdi kapat istersen. Evet, şimdi biraz da çatının üzerine çıkacağım. Çıkabilirsem. Biraz da oradan toplayacağım arkadaşlar. Sevgili takipçiler, asma yaprağının sarması çok lezzetli oluyor. Mayhoş, böyle ekşimsi. Bir de çok ince olduğu için çabucak pişiyor hemen. Şuralarda daha çok bak. Şuradakiler Zübeyde'nin. Şuradaki yapraklar daha güzel arkadaşlar. Orası biraz toplanmamış. Daha iri. Yaprağın cinsi de güzel. Birazı düzgün değil ama şöyle. Şimdi sizlere az sonra şu gördüğünüz yerde civcivler var, tavuklar var. Şu alt kısımda da güvercinler var. Bunların iki tane bizim eşimin akrabaları. Biri tavuk besliyor arkadaşlar. Bir tanesi de güvercin besliyor. Şimdi az sonra güvercin uçurmaya gelirse güvercin nasıl uçuruluyor onu da sizlerle paylaşacağım. Karşıda erik ağacı var. Ama erikler daha büyümemiş. Buradaki kiraz galiba.
Kiraz o, vişne vişne.
Kiraz. Ha, vişne, pardon, vişne. Onları da çekeceğim sizlere. Arkadaşlar şimdi de erik toplamaya geldim.
Erik toplayacağım sevgili takipçilerim. Bakar mısınız? Ay, birçok da böcekler uçuşuyor. Eriklerin güzelliğine. Poşet alayım mı Canan? Ha, senden poşet. Evet. Kendi dalından sebzeyi, meyveyi toplamayı çok severim ama biraz boyum yetişmeyecek şuralara. Aha, şurada çokmuş bak. Bak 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 arkadaşlar, şunları koparalım şöyle. Böcekler de yüzüme konuyor. Aha, şurada çok. Gel Canan, gel Canan. Getir şeyi, poşeti getir. Tuza banıp banıp yiyelim bunları.
Tadı çok güzel zaten.
Evet, şeyi çok güzeldi cinsi. Şöyle sıyıralım.
İlaçlanmadı bu sene de.
Kapat artık istersen.
Kapattım, her yerim böcek doldu.
Şeyi kapat diyorum. Kapatmadım. Evet, şimdi de şuradakilerinden almak istiyorum yaprak arkadaşlar. Bunun cinsi de daha güzelmiş. Bütün dut yaprağı gibi. Bakar mısınız?
Dut ağacımız da var ama dut daha olmadı herhalde.
Evet, şunları da koparalım. Canan. Evet, devam ediyorum yaprak toplamaya. Arkadaşlar şöyle size bir bay bay edelim. Aha, şuradaki de güzelmiş. Bak bak bak. Arkadaşlar burada da güvercinleri var bizim akrabaların. Bakar mısınız? Şimdi bunları dışarı çıkaracak. Evet, kapıyı açtı. Şimdi kendiliğinden çıkıyor mu?
He, çıkarlar. Çekilse. Sen şu kanepen oraya git. Kuşlar bakıyor ki performansı düşmesin. Yavrusuna bakarken.
Şimdi burada da bebek bakımı kuşları varmış. O nasıl oluyorsa bebek bakım, bakıcı kuşlar.
Bakıcı kuşlar.
Çıkın haydi. Şöyle içini çekeyim mi? Gözükecek mi? Bak orada bir tane var. Şurada var.
İçinde bebekleri vardır. Yuvaların içinde.
Ha, orada bir tanesi kuluçkaya yatmış galiba. Allah Allah. Hadi çıkın bakayım. Burada da iki tane yavru var. Arkadaşlar bakar mısınız şunların güzelliğine ya? Hep ayrı ayrı böyle. Şurada da annesi var. Bir de bunları uçuruyorlar. Evet, uçmaya başladılar.
Bunlar özel kuş mu oluyor, güvercin mi oluyor yani? Uçan cins mi oluyor?
Bunlar taklacı, oyuncu.
Ha, taklacıymış. Ay şu farklı, şu beyaz.
Bunların hepsi tek soy. Hepsi aile yani.
Aa, İlk defa böyle bir güvercin.
Bunlar yavrularına baktırmıyoruz çünkü performansı düşer diye başka kuşlara baktırıyoruz bebeklerini.
Evet, anlatıyor. <laughs> Sahibi de anlatıyor. Arkadaşlar.
Oyun kuşu bunlar.
Oyun kuşu. Bunlar kendiliğinden uçmaz mı? Özel uçurtma işlemi mi var uçurtmak için?
Evet, uçma zamanları var.
Şu da çok farklı. Şöyle bir yakınlaşalım. Kaçmayın, kaçmayın. Bir de kaçıyorlar beni görünce arkadaşlar. Burası bizim akrabaların kullanılmayan bir evi arkadaşlar. Sadece burada bunlar bunun hastası. Biri güvercin, bir tanesi böyle tavuk besliyor. Eşimin kuzenleri. Tüyleri dökülmüş hep. Ay, şunların güzelliğine bakar mısınız? Bana yem verecekler diye yanıma geliyorlar. Bu arada biz de arkadaşlar yapraklarımızı düzeltmeye devam ediyoruz. Şöyle. Az sonra kuşların uçurdukları şeklini de sizlerle paylaşacağım. Değişik bir video çektim bugün arkadaşlar. Sevgili takipçilerim, bugün de sizlerle böyle bir video paylaştım. Bugünkü videom bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.